2023 yılında gerçekleştirdiğimiz Bursa Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda gerçekleştirdiğimiz kazımızın ilk sonuçlarını anlatacağım. Neden Sinekkaya'da kazı yapmaya karar verdik? Neden böyle bir ihtiyacımız olduğuna dair bir küçük açıklama yapmak istiyorum. Biz esasen ben bildiğiniz gibi Paleolitik Çağ arkeolojisiyle uğraşıyorum. Paleolitik Çağ arkeolojisiyle de meşgul olan insanların en temel sorularından bir tanesi insanların ki bugünkü kabule göre insanların Afrika kıtasında kökeni olduğunu bilmekteyiz. İnsanların Afrika'dan dışarıya çıkıp dünyaya nasıl yayıldıkları Paleolitik Çağ arkeolojisinin temel sorularından bir tanesini oluşturuyor. Sinekkaya Mağarası ise hiçbir doğal güzergahın üzerinde yer almayan bir mağara. Bursa'nın, Bursa diyorsunuz, çok harika bir yol bağlantısı olduğunu düşünenler olabilir. Evet, Bursa'nın var, kuzeyinin var ama Uludağ'ın güneyinde bugün bile halen duble yol dahil doğru düzgün hiçbir yol var. Yok. Dolayısıyla da ana güzergahta olmak insanların yayılımıyla ilgili gerçek anlamda ciddi bir avantaj sağlayabilirken ana güzergahlardan uzak, hiçbir şekilde hiç kimsenin size dokunmayacağı bir sığınakta bulunmak ise zor durumda kalanların tercih edebileceği alanlardan bir tanesi olabilir diye düşündük. Ve bizler her zaman olumlu şeylerin değil, bazen de saklanan insanların, bazen de ana güzergahın üzerinde olmak istemeyenlerin ne yaşadığını merak ettiğimiz için Sinekkaya Mağarası'nda çalışmaya karar verdik. Mağaramız hemen fotoğrafta görmektesiniz. Hemen yakınında bir krom madeni var. Biraz daha uzağında bir kömür madeni var. Çeşitli madenlerin çok bol olduğu, su kaynaklarının gördüğünüz gibi şurada Oba Deresi hemen mağaramızın neredeyse önünden akmakta. Çok sayıda su kaynağının ve taş kaynağının bulunduğu bir yer. Mağaramız ilk olarak 2009 yılında Profesör Doktor Mustafa Şahin başkanlığında gerçekleştirilmiş olan Bursa ili ve çevresi arkeolojik yüzey araştırmaları kapsamında tespit edildi. Mağara ilk tespit ettiğimizde çektiğimiz fotoğrafı buydu. Ve burası evet önemli bir yer olabilir diye düşünmüştük ama mağaranın paleolitik geçmişiyle ilgili herhangi bir bilgi elimizde bulunmuyordu. Ta ki 2013 yılında mağarayı tekrar ziyaret ettiğimizde Mağaranın ne yazık ki defineciler tarafından çok büyük bir kısmının, küçük bir mağara, birazdan göstereceğim, ama çok büyük bir kısmının ne yazık ki definecilik faaliyetleri yüzünden yok edilmiş olduğunu gördüğümüz ana kadar. Bu bir yandan Bursa'da neredeyse her mağaranın başına gelen acı bir durum. Ama bir yandan da bizim Sinekkaya Mağarası'nın Paleolitik geçmişini anlamamızı sağlayan bir durum ortaya çıkardı. Çünkü definecilerin kazmış olduğu toprakta, yüzeyde Paleolitik buluntuları tespit edebilmemiz mümkün oldu. Bu fotoğraftaki benim gençliğim ve yaklaşık olarak definecilerin kazdığı 2 metrelik bir dolgu var önümde ve hemen şu bölgede, birazdan fotoğrafta daha net göreceksiniz, yaklaşık 4 metreye yakın bir dolgunun burada olduğunu definecilerin kazması yüzünden tespit etmek zorunda kaldık. Tabii mağaradaki kazıların ilk odağı her zaman olduğu gibi mağaranın mevcut durumunun belgelenmesi. Mağaranın C hattındaki kesitinde de gördüğünüz gibi tavan bölgemiz burada ciddi anlamda yükselerek yaklaşık 7 metrelik bir yükseklik oluşturuyor. Burası 7 metre, tabii çizimde kesitin olduğu tam yer 7 değil ama 4 metresini görüyorsunuz. Burası esasen baktığımızda buradan geçen bir fay hattının oluşturduğu bir çizgi. Çok mağara diyoruz ama gördüğünüz gibi yaklaşık olarak şuradaki ağız bölümünü de sayarsanız yaklaşık 90-100 metrekare alana sahip bir alan. Burada da görüyorsunuz ki definecilerin kazmış olduğu, tahrip etmiş olduğu toprak bölgesini görmektesiniz. Biz bu çizimi yaptıktan hemen sonra mağaranın artık günümüzde çizim haricinde 3 boyutlu tarama yöntemlerinin de yoğun olarak kullanıldığı bir dönemdeyiz ve bizler mağaranın fotogrametrik yöntemlerle 3 boyutlu bir modelini oluşturduk. Gördüğünüz gibi mağaraya yaklaşık 6 metre boyutlarında, 6 metre uzunluğunda bir girişten sonra ulaşabiliyorsunuz ve definecilerin kazdığı tahribatın boyutlarını burada şu anda görmeniz mümkün. Buralarda onların kazdığı toprağın alındıktan sonraki mağaranın durumu. Bu kesit bizim ana kesitlerimizden bir tanesi. Ve bu 6 metrelik, yaklaşık 6 metrelik bu girişten sonra mağaraya erişilmiş olduğu için mağaramızda daha çok bizim rüzgarlarla taşınmış toprak dolguların oluşturduğu bir tabakalanmanın olduğundan rahatlıkla bahsetmemiz mümkün. Tabii ki yaptığımız başka bir durumsa mağaraya karelajın yerleştirilmesiydi. Bunu da arkeoteknikten arkadaşlarımız <clears throat> yaptılar. Mağaraya yerel halkımız zaman zaman üçgen mağara diyor. Üçgen mağara denmesinin nedeni de giriş kapısının, girişinin üçgen olmasından dolayı. Biz buradaki kesitleri 3 sektöre ayırarak incelemeye karar verdik. A, B ve C olarak. Bu A, B ve C kesitlerinde sadece bu sene çok sınırlı bir temizlik çalışması gerçekleştirdik. Ama temizlik çalışması haricinde bu yılki esas hedefimiz mağaradaki defineciler tarafından kazılmış olan, tahrip edilmiş olan toprak dolguların elenmesiydi. Çünkü bu toprak dolguların elenmesi içindeki kültür varlıklarını kurtarmamıza olanak sağlayacaktı. Dolayısıyla yaklaşık olarak bu sene sadece elek yaptık ve bu sene yaptığımız elek 9,5 ton civarında bir toprak elendi ve pek çok arkeolojik malzeme açığa çıkarıldı bu sayede. Bunlar mağaramızın en üst tabakasını temsil eden Neolitik döneme ait, milattan önce 6. bin yıla ait arkaik Fikirtepe diyebileceğimiz döneme ait bir çanak çömlek topluluğuyla karşı karşıya geldik. Burada özellikle şunu vurgulamak istiyorum ki <clears throat> yaklaşık 40-45 tane seramik kırığı ortaya çıkartabildik. Bu gerçek anlamda bu ölçekte kazılmış bir yerde oldukça az bir miktarı temsil etmektedir. Ve bunun nedenlerinden bir tanesi de az önce bahsettiğim gibi buralar oldukça sapa, kimsenin uğramadığı, kimsenin gelmediği yer olduğu gibi bizim mağaramızın da çok yoğun bir Neolitik iskanı sahne olmadığını en azından şimdilik düşündürmektedir. İki tane delikli nesne tespit ettik. Bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Seramikten yapılmış olduklarını biliyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz. Mağaranın içinde çok sayıda yanmış çakmak taşı parçaları. Mağarada en azından hangi dönem olduğunu yine bilemiyoruz. Bu yontma taşlar klasik hemen doğrudan doğruya tipini görerek tarihleyebileceğimiz buluntular ne yazık ki değiller. Ancak en azından mağaramızın içinde geçmişte ateşin yanmış olduğunu bu yanmış yontma taş parçalarından tespit edebiliyoruz. Bu da olasılıkla tabii dezavantajlarımızdan bir tanesi ve en büyüğü definecilerin toprak dolgularının karma karışık olması ve bizim de arkeolojik malzemeyi tarihleyemiyor olmamız. Ama bu da olasılıkla Neolitik döneme ait bir tek vurma düzlemli çekirdek. Bunlardan elde edilen çok sayıda dilgiler var. Özellikle burada dikkatinizi ham maddelerimizin renk açısından çeşitliliğine dikkat çekmek istiyorum. Ve burada özel bir siyah ham madde var. Bunun kaynağını bilmemekteyiz henüz. Yukarıda gördükleriniz ise Dilgiciklerimiz az öncekiyle yaklaşık olarak aynı ölçekteler. Dilgilerimiz yaklaşık bu boyutlardayken dilgiciklerimiz ise çok daha ufaklar. Burada bir tane de dilgicik çekirdeğinin olduğunu söyleyebiliyoruz. Genel olarak buluntuların dağılımına baktığımızda, yontma taş buluntuların dağılımına baktığımızda 560 adet yontma taş tespit etmişiz. Bunların içinde oldukça küçükler de mevcut ve bunlardan büyük çoğunluğunun Orta Paleolitiğe, yani yaklaşık 123 tanesinin Orta Paleolitiğe, fakat tabii ki henüz bu bölgede kazılmış bir tabakalanma olmadığı için net olarak söyleyemediğimiz için çoğunu belirsiz dönemlere, yani dönemini tespit etmemiz mümkün olmadı. Ama bu dönemi tespit edilebilen çakmak taşı ham maddelerin çoğunluğunun Orta Paleolitik döneme ait olduğunu söylememiz mümkün. Mağaramızın tabakalanmasıyla ilgili özellikle burada tanıyanlar, konuyla ilgilenenler gayet iyi bilecektir. Düfur dilgiciği bir adet bulunması bize mağaramızda bir üst paleolitik dönem mevcut mu sorusunu sordurtuyor. Düfur dilgiciği tabii ki tek başına yeterli bir veri değil. Ancak bunun varlığı bizler için önemli. Zaten kazı yapmış olsak da düfur dilgiciği genel olarak elekte bulunan bir alet tipi. Kazıda doğrudan doğruya X, Y, Z'sini alarak belgeleyemiyorsunuz. Ve mağaramızda gene ilginç olan buluntulardan bir tanesi aynı ham maddeden yapılmış bir dilgi ve bir yonga. Bunların ileride eksik parçalarını da birleştirmeyi ümit ediyoruz eğer bulabilirsek. Buluntularımızın içinde özellikle Orta Paleolitiğe ait Levallois işlemesiyle temsil edilen bir buluntu topluluğumuzdan bahsetmiştik. Bunu özellikle Levallois olmasından dolayı rahatlıkla diğer dönemlerden ayırt etmemiz mümkün olabiliyor. Burada hemen altta gördüğünüz taş aletimiz bir ucu kırılmış soyon ucu. Bunların esasen Levallois uçlardır ve soyon uçlarının temel farklılığı iç yüzünde de düzelti bulunmasıdır. Mağaramızda bir tane de Levallois benzeri, çok harika bir örnek olmadığını biliyorum. Ancak bir tane de Levallois çekirdeğin olduğunu söylememiz mümkün. Diğer buluntular Orta Paleolitik'le ilgili kenar kazıyıcılar, Levallois yongalar, hafif düzeltisi olan bir Levallois yonga görüyorsunuz. Ve burada özellikle iki tane olan dere çakıllarının çok fazla işlenmeden mağaraya getirildiği bir durumla karşı karşıyayız. Bu aynı zamanda bizim mağaramızda kullanılan ham maddelerle de renk olarak benzeşmekte olan bir şey. Dolayısıyla mağaramızda en azından yontma taş üretiminin yapıldığını biliyoruz. Burada alt köşede siyah çerçevenin içinde gördüğünüz ise Bizim için oldukça özel bir buluntu. Kendisi oldukça küçük bir Levallois uç. Bunlarla ilgili çok fazla yorum yapmamız mümkün. Levallois uçların birçoğunun mızrak ucu gibi kullanıldığını bilmekteyiz. Son 2 sene önce Fransa'da Laure Metz tarafından yazılan bir doktora tezinde de nano uçlar dediğimiz oldukça küçük uçların okçulukta da kullanıldığı ile ilgili deneysel ve traseolojik çalışmalar gerçekleştirilmişti. Ve bu nano ucumuzu da en azından şimdilik bilgisiyle paylaşmak istiyoruz. Mağaramızda elbette çok sayıda hayvan kemiği bulunuyor. Bu hayvan kemikleri ortağımız Serkan Şahin tarafından analiz edildiler. İlk gözlemlerimiz mağara aslanının olduğu ki bu Pleistosen dönemin içlerinden Holosen'e kadar yaşamış olan bir tür. Ursus spelaeus neredeyse Türkiye'deki her mağarada, yani güneydekiler hariç çoğu mağarada tespit edilebilecek bir tür. 24 bin yıl önce tükendiği konusunda bilgiler mevcut. Biz de Ursus spelaeus'un bir buluntu yeriyiz. Mağara sırtlanı veya benekli sırtlanın 20 bin yıl öncesinde yaşamış olan, 31 bin yıl öncesinde yaşamış olan sırtlan türlerimiz var. Bununla birlikte Holosen dönemle birlikte Equus caballus dediğimiz at türlerinin, atgillerin mağaramızda olduğunu, kızıl geyiklerin, gene kızıl geyiğin tabi tarihini söylemek biraz güç ama kızıl geyiklerin de olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte diğer tespit edebildiğimiz, şimdilik tespit edebildiğimiz hayvan türlerimiz gri kurt, kızıl tilki, rengeyi, alageyik, sığır, kaplumbağalar, kunduzlar, kuşlar, balıklar ve kemiriciler olarak özetlenebilir. Sonuç olarak bakarsak yaklaşık 9,5 ton toprağı elediğimizden sonra mağarada tabakalanma ile ilgili şunları söyleyebiliyoruz. Defineci tahribatı var. En üst tabakaya X adını vermiştik. Daha sonra antik döneme ait sadece birkaç tane küçük seramik parçamız mevcut. Neolitik dönemimiz var. Üst paleolitik bir ihtimal olmasını ümit ediyoruz ve son olarak da mağaramızın dolgularının çoğunluğunun Orta Paleolitik olduğunu söylememiz mümkün. Yukarıdaki QR kodunu taratabilirseniz telefonunuzla bir web sitemiz var. Henüz boş çünkü henüz basılı bir yayınımız yok ama bütün gelişmeleri web sitemizden paylaşacağız ve açık kaynaklı bilime inandığımız için de verilerimizin büyük çoğunluğunu açık olarak ham halleriyle bu web sitesinde yayınlamayı ümit ediyoruz. Bizlere konaklamamız konusunda destek olan Doğanın ve doğal insanların şehri Orhaneli'ye, Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Arkeotekniğe ve kazımıza katılan öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de sabrınız için çok teşekkür ediyoruz.